Vefa Abi T V ekibi tüm yarışseverlere bol şans diler.
Arkadaşlar selamlar. Ee, çarşamba günü koşulacak olan İstanbul programını e, herkese açık şekilde bir video halinde yapalım dedi e, Tayfun. Tamam Tayfun'cum dedim. E, saat on dörtte başlayacak. Satış yarışıyla başlayacak. E, yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihinde koşulması gereken e, dokuz koşulu programı kendimce yorumlayacağım. E, saat on dörtte başlıyor. E, bu satış koşularının gedikli atlarından olan dört numaralı Kuameda Grande, e, Çim'i Ankara'da, Adana'da, İstanbul'da gayet iyi koşan fakat kazanma konusunda aynı istikrarı göstermeyen bir at. Yalnız e, atın bir yarış evvel İstanbul Kısa Vade sekizdeki dördüncülüğü e, ki Ride Lightning gibi bir atın koştuğu, daha arkasında Masterpiece ve Altın Sima da vardı önünde. Bu atların hepsi grup koşan atlar ve hiç ezilmeden bir yarış koştu Kuameda Grande. Çok alışkın olduğu binicisi Salih Çelik'le bu yarışta ilk şansı almayı hak eden atı Kuameda Grande olacak arkadaşlar. Ee, daha sonra son yarışını kazanırken hiç olmaz pozisyona düşüp Halis Karataş'ın da biraz da ustalığıyla toparlayıp gelip potoda, e, yarışı lehine çeviren altı numarada Yıldırım Durali. E, tabii ki kazandığı yarıştan sonra bir satış dört yarışında böyle bir atı oynamak gerek. Çünkü bir hafta evvel iyi bir yarış kazanmış. E, iyi de bir mesafede iki bin iki yüzde e, elli dokuz kiloyla yarış kazanmış bir atı pas geçmek olmaz. Son atımda iki numarada Hit Worker olacak ki e, son kazandığı yarışta Kadir Demirel'le altmış iki kiloyken altı yüz dört yüz virajında yürüyüp gelip numaraya çıkıp oradan devam edip kazanmayı bilen bir at. Kariyerinde de grup koşu galibiyeti vardır. E, çim atıdır. Böyle bir atı satış koşusunda pas geçmek olmaz. Ben e, ilk ayağı ayrımsız, daha doğrusu birinci koşuyu ayrımsız e, dört, altı ve iki yazılması tarafındayım. Birinci koşuyu üç atla geçebileceğimize inanıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci koşu bir şart üç. Burada da ilginç bir at var. Bu at üç numaralı Racing Raptor. dokuz ay aradan sonra çıkmış olduğu bin dokuz yüz çim yarışında beyaz bayrak ayna yaparak ve çok da rahat kazandığını söyleyeyim. Ee, <clears throat> kazandığında aslında iyi bir tay olduğunun bütün, e, göstergelerini önümüze seren Racing Raptor'ın Bugün için bin dört yüz kum sentetiğe dönmesinden dolayı yanına at yazacağım. Çünkü hani at dokuz ay ara vermiş, çıkmış bin dokuz yüzü kazanmış. İkinci yarışı bin dört yüz sentetik, yani bir ayar bozukluğuna sebep olur diye. Ya, söylemek istediğim aslında şu. E, bu yarış mesela bin sekiz yüz çim bir yarış olsaydı ben Racing Raptor'ın yanına yine at yazmayabilirdim. Ama bu bin dokuz yüz çimden bin dört yüz sentetiğe dönüş, e, benim için sıkıntılı bir durum yaratabilir. E, ilk rakip olarak, e, yine yüz elli gün aradan gelmesine rağmen idman pistinde çok iyi gözüken ve Görkem Özçelik'le bir uyumu olduğu belli olan, her ne kadar genellikle sentetik ya da kum yarışlarını kazanmış olsa da, e, da yani kum dediğim Bursa kumunda, e, başarılı olmuş olsa da bu, e, yedi numara Power Speed, e, yazılabilir, e, vaziyete gelmiş hazırlıklarıyla, e, bence kuponlarda yer alması gereken bir diğer attır. Daha sonra kısrak olmasına rağmen istikrarlı bir yarış koşan ki, e, bundan bir yarış evvel, e, son yarışını kazandı. Bir yarış evvel de çok ciddi bir ganyanla fotoda kaybetmişti yarım boyla. E, bu mesafeleri iyi koşan bir kısrak, bu Arnavut kız, bence üçüncü at olarak da yazılmalı. Yani üç numara Racing Raptor bu gruptan bir adım önde duruyor. Fakat yedi ve beş, e, iyi koşmasını beklediğim atlar ve, e, yarışta da bir attan, e, sürpriz bekliyorum. Bu da bir numarada Hurricane Star. E, sevgili dostumuz Şafak Üçüncüoğlu'nun sahibi olduğu antrenörlüğünü de kendi yaptığı ve Akın Sözen'le ikide iki olan, e, bu kısrak uzun süre sonra tekrar Akın Sözen'le bir araya geliyor ki son yarışlarında Gökhan Kocakaya ve de tabii Şadis Karatay, Saadettin abi gibi, e, hani kalbur üstü jokeylerin bindiği bir at ama Akın'la ciddi bir uyumu var. Uyumundan ziyade son yapmış olduğu işlerinde atın o formsuz dönemini atlattığı gözüküyor. Ee, yarın iyi bir yarış gelirse ki yarış gidişatı da çok hızlı gitmesini beklediğim bir yarış. Hani bu iki numarada Esther Pilot'ın, sekiz numaralı Proton Puebla'nın, e, bu Racing Raptor'ın ön tarafa böyle hamleli gideceği bir yarış. Yine bu Atomic Monster hani taylığında öne hamle yapıp gelen bir attı. E, bu grubun hemen arkasına yatarsa bu Hurricane Star böyle kazanıyor zaten. Hani düzlük ortasında bir yerde ortadan çıkıyor ve o yarışı bitirebiliyordu.
E, ben sürpriz arayan arkadaşlara özellikle Hurricane Star'ı önereceğim, bir numarayı. üç, yedi ve beş ayrımsız yazılsın. Yarışa sürpriz arayan arkadaşlar Hurricane Star bir numara Hurricane Star yazsın derim. Evet, üçüncü koşuda da iki tay bu gruptan e, daha önde gözüküyorlar. Bunlardan iki üç numaralı Doğan Efe. bin üç yüz kum sentetik yarışında e, çıktığı gibi kazanan e, bu Doğan Efe uzun mesafeli yarışlarda temposunu bozacak at olmadığı takdirde iyi yarış hayatını devam ettirecek ışıklar verdi ki o gün koşmuş olduğu yarışta bölünen grupta en iyi dereceyi yapan atlardan biriydi Doğan Efe. Ee, yarın yine önde istediği tempoyu bulursa ki bir kulvar çekmiş, bu da onun için büyük avantaj olmuş. E, mutlak iyi bir yarış koşmasını bekliyorum ön tarafta eğer temposunu bozmazlarsa. Ee, yakın rakibi bir numarada Ateş Reisi olabilir. Şöyle e, bu atın ekürisi bugün gelip aşağıda <clears throat> büyük yarışı, yani Aziziye'yi Grup ikiyi koşacak ki bu atlar Ankara'da beraber yarışlar koştular. Hatta Ateş Reisi'nin hani çok ciddi bir grup e, iki yarışında böyle e, fena olmayan şeyler koştuğunu, yarış içinde düzgün yerlere girebildiğini gördüm. Yalnız gördüğüm başka bir şey daha var ki e, bu at çok sertlik yapan bir at. Yani yarışın içinde huzursuz. E, fakat bunu yapmadığı takdirde e, mesela İstanbul'a geldi, bir yarış koştu koştu yarış grup iki arkadaşlar. Bu Soyupağan kazandı Kazım Karabekir. Kazananla arasında da bir saniye var. Yani hiç yabana atılır bir at değil. Dediğim gibi e, eğer Gökhan Kocakaya iyi idare edebilirse bu grup kendisine çok hafif bile gelebilir. Öyle bir özelliği olan bir at. üç numaralı Doğan Efe ve bir numaralı Ateş Reisi, bu iki at üç bir olarak bu gruptan ayrı duruyor. Bu yarışa sürpriz arayacak arkadaşlara. Son yarışında çok ciddi mesafeyle on beş boy kadar startta kalmış olmasına rağmen yarış bittiğinde e, hemen tabelanın dibine gelen Can Eymen diyeceğim. E, dediğim gibi bu yarışın bir özelliği de bin altı yüz olması. Eğer bu kalma işini bu kadar abartmazsa ve tempoda biraz yukarı çekilirse e, ki Doğan Efe öne mutlaka gidecektir. Bu Tanju Bey mesela yine yarış içinde ta, e, şey sertlik yapan bir at ama hani e, eğer Ahmet Çelik atın rahat koşsun diye önde bırakırsa bu atın da öne gitmesini beklediğim taylardan biri bu Tanju Bey. E, E, bu durumda da bu Can Eymen'e bin altı yüzlüğünden dolayı, e, bir şey gözüküyor, bir umut gözüküyor deyip, e, bir üç dediğim gibi grupta farklı gibi dursalar da yedi numaralı Can Eymen ilk rakip olabilecek at. Daha sonra iki numaralı Hızlı Sinan, e, bu Kurtelem'in, e, ekürisinin bu sene Arap atlarındaki başarısı göz ardı edilmemeli. E, son işini iç pistte bir Kenter'de tamamladı fakat ondan evvel yapmış olduğu Ali Yıldız'la yapmış olduğu altı yüz otuz dokuz buçuk yirmi beş buçuk işinde adeta İngiliz, e, galobu yaptığında belirteyim bu Hızlı Sinan'ın. E, bence Can Eymen'le beraber, e, yazılması, yani at yazacak olan arkadaşlara tavsiye edeceğim e, bir ikinci at ve son atım Tanju Bey. Demin de söyledim, çok sertlik yapan bir at, yalnız çok kuvvetli bir at olduğunu yarışlarını seyrettiğiniz zaman anlıyorsunuz. Yaptığı bu huzursuzluklardan dolayı ekibi tarafından bir dönem geri alındı. Ee, sevgili kardeşim Akın Coşkan tarafından da şey, e, idman edilerek hazırlanan bir at. Ee, a-, eğer <clears throat> yani bugün yaptığı, galop yaptığı at içinde kalması olmasına rağmen dışındaki at kayıpsız arkadaşlar. E, kayıpsız da bugün grup iki yarışı koşuyor ki kayıpsızın bir han kızı yavrusu olduğu, bundan bir yarış evvel, e, bu kötü yarışından evvel, e, nasıl bir grubu geçtiği, o Ankara'daki grup ikiyi Karacabey'i kazandığında senin en iyi erkek üçlülerini geçerek kazandığında unutmayalım. Bu at o atın yanında ezilmeden galop yapıyor bu Tanju Bey. Yani üç ve bir önde gibi gözükse de yarışın bin altı yüz olması, e, bir takım atları şansını, e, birazcık daha arttırıyor. Bu da yedi, iki ve altı olarak gözüküyor. üç bir önde, yedi, iki, altı. Bu yarışa rakip yazacak olan arkadaşlara önerim olur. Geldim dördüncü koşuya. İkinci altılı ganyan da bu ayakta başlayacak. Şimdi burada iki tane tay var. E, bu iki tay birer yarış koştular. Fakat iki atın da yarışlarını seyrettiğiniz zaman tek bir şey, e, görüyorsunuz. E, mesafe istiyor atlar. Mesela iki numarada Aymış Libertus benim ilk atım olacak. İstanbul'da star, yani bu Bekiroğulları'nın antrenör ettiği ve aslında sahibi olduğu bir tay. Ee, İstanbul'da Vedat Abiş'le favori girdiği yarışta E, start sonrasından itibaren devamlı teşvik istedi ve Vedat da bunu yaptı. E, fakat ön tarafa böyle pek tutturamamıştı. Yalnız düzlük ortasında at bir kendine gelip e, sonlarda bindirdiğinde e, aslında mesafe için bas bas bağıran bir tay olduğunu belli etti. Bugün daha pişkin durumda ve mesafe de iki yüz metre daha uzamış durumda. Bu dördüncü koşudaki iki numaralı Aymış Libertus'un şansını çok çok katlayan bir şey. Benim ilk atım olur. Bir tane rakip yazacağım yanına. O da e, Ankara'da koştuğu şart bir yarışta bin metrelik yarışını en geri dönen, sekiz atla en geri dönen fakat yarış bittiğinde yarım boyda fotoda kaybeden e, bu Tilsit temsilcisi Build Your Dreams, üç numaralı Build Your Dreams benim iki numaralı Aymış Libertus'a tek rakip gördüğüm isim. Ben bu dördüncü koşuyu iki üç yazıp geçeceğim. iki numarayı pisti tanıdığı için bir tık önde tuttuğumu belirteyim ama üçünde yapmış olduğu bin metrelik yarış e, bas bas mesafe istiyorum ben yarışıydı. Umarım bizi yanıltmazlar. Bu iki taydan biri kazanır. Ben bu ayağa iki üç yazacağım. Evet, geldim beşinci koşuya. Şimdi arkadaşlar böyle, bu tür ayakları tek yazmaktan pek hoşlanmıyorum. Çünkü her an için altından bir şey çıkacak bir e, vaziyeti var. Ya, fakat e, buradaki beş numarada Alptekin gelmezse benim yedi at falan yazmam gerekecek bir ayak. Yani işin özü bu. Peki neden Alptekin? Şimdi arkadaşlar Alptekin son yarışını Bursa'da koşarken Muhammed Bir Bilgi'nin teşviklerine rağmen at hiç işlemedi. Yani istemiyor, kaba kumu sevmiyor. Fakat sentetikte iki tane kazanmışlığı, çimde yine kazanmışlığı var atın. Ee, daha hafif bulacağı bu İstanbul sentetik pistinde e, bence bu grubu geçmeye çok yakın bir adaydır. Çünkü e, o Bursa yarışından sonra geldiği e, ilk galobunu Gökmen Gökçe ile yaptı. Daha sonra e, Daniel Kaya ile sekiz yüze elli üç gibi çok güzel bir e, sprint yaptı ki e, zaten oraya giderken, yani Bursa'ya giderken yapmış olduğu galobu bini bir sıfır yedi sonu yirmi beş buçuktu arkadaşlar. Bu arada sekiz yüze elli iki buçuğa falan düştüğü işleri de var. Şimdi yarış olarak baktığımızda da evet on beş atlı trafik sorununun olabileceğini düşündüğümüz bir yarış ama Alptekin'in şöyle bir avantajı var ki ön tarafa erken gelme e, özelliği var. Peki yarışta Tuğçe'nin, Boğuşlu'nun, Üstün Kız'ın, Mavi Şafak'ın, Lazma'nın Ön tarafa gideceği bir yarış. Çok fazla geri kalmadığı takdirde Alptekin düzlükte <clears throat> eğer bir trafik sorunu yaşamazsa e, iyi bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. Bence sevdiği piste geri dönüyor. Benim e, ilk ve ikinci altılı üstündeki bankom beş numaralı Alptekin olacaktır. Evet, altıncı koşu Aziziye. Gerçekten bu sene bu tayların hepsi birbirini geçmeyi becerdi. E, iyi atların çıkacağını umduğum bir e, jenerasyon olduğunu söyleyebilirim. İlk atım mutlaka ve mutlaka altı numaralı Gürgök Bey olacak arkadaşlar. Ee, Ankara'dan gelir gelmez İstanbul'da koşmuş olduğu bin altı yüz çim Çanakkale zaferinde at bariyerin dibine girdiği ve girdiği yerde önüne duvar örüldü adeta. Yani bir atın oradan çıkıp devam etmesi mümkün değildi. Ee, burada zaten bence yarışı kaybetti at. Bir de ayrıca o yarışında altı boy startta kalarak, pardon, e, arka tarafa e, altı boy bölerek bitirdi at. Yani e, Gürgök Bey'in arkası altı boy bölünmüştü. Gürgök Bey de yarışı boyun, burun, yarım boy şeklinde kaybetti. O o e, yarışın içinde temposunu düşürecek o ön kapanma trafiği olmasa kazanan net olarak Gürgök Gökbey olabilirdi derim. Çok net bir şekilde ilk atım. Fakat dediğim gibi e, bu jenerasyon hep birbirini geçmeye açık jenerasyon. Aynı yarışta üçüncü olan Özmen Bey'in ben yarış biter bitmez ya bu atın yarışı hepsinden iyi diye düşünmüştüm. E, çünkü bin altı yüz yarışta startla beraber ön tarafa geldi ve herkesle mücadele etti. E, en son en son yarışı bir boyun burun şeklinde kaybetti. E, bence çok iyi savaştı at. Yani o yarışın üçüncüsü ve dördüncüsü o yarışın en iyi koşan iki attı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu Özmen Bey'i de Gürgök Bey'e net rakip olarak tuttuğumu belirteyim. Daha sonra yedi numaralı Kayıpsız diyeyim. E, bu Kayıpsız çok ciddi kağıdı olan bir at. Son yarışına hiçbir anlam veremedik. Muhtemelen yarış içinde bir e, talihsizlik yaşadı. Çünkü böyle üç saniye falan geri gelecek bir tay değil. Keza bir yarış evvel Ankara Grup iki'de bu grubun aynısını geçtiğini biliyoruz. E, bugün o kötü yarışın izlerini sil, silebilir yedi numaralı Kayıpsız.
E, altı sekizi bir kenara koyduktan sonra söylüyorum. İlk at yedi numara kayıpsız olur. Daha sonra bu Kurtele küreleri, e, özellikle Atilla Bey ve Doğu Yurt, yani sanki bu yarışlar uzadığı zaman mutlaka ismini geçirecek atlar diye gözüküyorlar. Ben e, bunlardan beş numaralı Doğu Yurt'u dördüncü at olarak söyleyeyim. Son yarışını kazanan e, üç numaralı Baymırık ve yine e, o bahsettiğim foto biten yarışta kendini bir şekilde fotoya atmayı başaran ve daimi birincisi Fesih Çetinbaş'ta e, start alacak olan bir numaralı Ağaroğlu'nda yazılmalı. Yani uzun sözün kısası altı numara o son yarışındaki halini tekrar etmezse bu yarışta çok şanslı bir yarış koşar Gürgök Bey. Ee, yanına at yazan arkadaşlar e, ayrımsız Özmen Bey, kayıpsız e, Doğu Yurt, Baymırık ve Ağaroğlu'mu da yazsınlar. Yani e, altı numara bir tık önde, sekiz yakın rakip, arkasına eşit tutuyorum. yedi, beş, üç ve bir şeklinde altıncı koşu geçilebilir. Evet, yedinci koşuda da sevgili dostum <clears throat> Barış Farkal'ın ilgilendiği, e, Fatih Farkal'la beraber ilgilendiği Gold Flower son yarışında hepimizi çok üzdü. Bu tay dediğim gibi geldiğinde e, ahırlarda aşağı yukarı her yarış günü gördüğüm e, bir taydı, hiç daha koşmaya başlamamıştı. Böyle yaramaz falan bir kızdı. Ama e, çok iyi bir at olarak, jenerasyona diş geçirebilen bir at olarak piyasaya çıktı. Son yarışında tamamen şanssızlık ve İşman Çizik'in kararsızlığından bir grup üç yarışı kaybettiğini net olarak söyleyebilirim. O yarışın son düzlüğünde en geri kaldı ve bir daha tekrar gelerek yarım boyda yarış kaybetti ki yarışın başlarında önlerde gidiyordu. Düzlükte en geri düşüp bir daha yürümesi, yani atın çok e, farklı bir form durumunda olduğunu belli ediyor. Bundan bir iki gün evvel e, Barış'la yaptığımız muhabbetlerde ki bana e, atın galoplarını gönderdi. Gerçekten hayatının olabilecek en iyi durumunda. Çok iyi işler de buraya geliyor. Yarışı da düşünecek olduğumuzda La Spezia'nın, <clears throat> Massava'nın, Mitroson Fire'ın öne gideceği bir yarış. Fakat bu Goldflower'da fazla beklemiyor. Hemen bu grubun dibinde olacaktır. üç yaşlı olması biraz sıkıntı. Yalnız burada da beş kilo gibi bir avantajı olacak yukarıya. Bence Özcan Yıldırım güzel idaresi sayesinde bu grubu geçecektir. yedi numaralı Goldflower benim ikinci altılıdaki bankom olacak. Ee, Ve şöyle de bir sözümüz oldu. Eğer at kazanırsa birincilik resmini beraber çektireceğiz diye. At çok iyi durumda, bunu net olarak söyleyebilirim. Bundan sonrası kısmet. Ee, yanına at yazsaydım filan dediğiniz zaman hiç o tarafa girmeyeyim bile. yedi numara Gold Flower bu yarışı kazanacaktır eğer Allah kısmet ederse diyeyim. Evet, sekizinci koşuda iki tane atın ayrıldığını görüyorum. Ben bunlar İnebolu ve Berke'nin kızı. Yani iyi kayızberkler, ayakları yere iyi basan kayızberkler. Bu atlar koşacağım dediği gün yani diğer rakiplerinin yapacak bir şeyleri kalmıyor ki. Ee, bir de iki at da bu yarışı beklemişler. Hani belli aralığı vermişler. Mesela Kimsesiz Baba beş gün evvel yarış koşmuş. Ee, <clears throat> fakat bunlar öyle değiller. Ben e, iki numaralı İnebolu ve üç numaralı Berke'nin kızının e, bu grupta bit, yani bu ikiliyi e, bozmayacaklarını düşünüyorum. İnebolu'yu önde tutsam da Berke'nin kızı da yani çok yakın rakip olurlar. iki üç yazıp bu ayağı da bırakacağım. Geldim sona. Arkadaşlar bir handikap on dört. Yani e, çok at yazarsınız favori gelir. Favoriyi yazarsınız hiç aklınıza gelmeyen at gelir. Tipik böyle bir yarış. Yarışın hızlı geçmesini bekliyorum. Küçük Mirza, Egeli Efe, alttaki Yaz Aslanı, favorilerden Yağızhan Bey, e, Buz Devi, bu atların öne gelmesini beklediğim yarışta son form, form durumlarına göre dört numaralı Buz Devi benim ilk atım olmayı hak ediyor. Koştuğu iki çim yarışta da e, çimi e, gayet severek koştuğunu gösteren bir at ve son yarışı iki bin metrede bir sentetik olunca o formuna uygun bir yarış yapmadığını düşünüyorum. Bugün ön tarafa yakın gelerek e, iyi bir yarış yapmasını beklediğim, tekrar ediyorum, at ilk atım benim e, Buz Devi olacak. Daha sonra tabii ki sekiz numarada Yağızhan Bey. Yani at takı değiştikten sonra, dilbağını taktıktan sonra çok istikrarlı koşmaya başladı. Hem Kocaeli'de hem İstanbul'da. Fakat bu yarışlar hep iki bin sentetik, yani uzun mesafede yarışlardı. Bu atın kısa mesafeyi daha iyi koşması çok düşünülebilir bir şey. Bugün bin altı yüz çimde, ki bu da kısa da sayılmaz da yani iki binde değil. Ee, daha iyi bir yarış beklenebilir. Ee, yine o sevdiği takısıyla, Dilbağ'ıyla devam edecek. Ee, üstelik bu ara çok hakikaten formda eli yanan Müslüm Çelik'le de bir katkı sağlayacaktır, mutlaka yazılsın. Daha sonraki atım on numaralı Baba Mesut. İyi bir çim performansı olduğunu bildiğimiz bir Tamerinoğlu temsilcisi. Ee, hızlanacak olan yarışta en geriden keskin sprint atma özelliği olan bir at. Yani sonlarda böyle uçurtma gibi gelirken görebiliriz Baba Mesut'u. Bu yüzden dolayı üçüncü at olarak yazılmalı.
Son yarışlarında ışık veren iki numaralı Gül Derya ve e, özellikle saatçi arkadaşlarından arkadaşlarından öğrendiğim kadarıyla e, düzelme yoluna giren bir numaralı Olgun Adam ayrımsız kuponlarda olsun numara olarak tekrarlayayım. dört, sekiz, on, iki ve bir her kuponda olsun. Yarışın sürprizini beş numaralı Koşucu Kız ve e, Salih Kaya'nın zaman zaman ciddi çıkışlar yapan kısrağı olan e, dokuz numaralı Al Kısmet'ten biliyorum. E, bekliyorum. Çok cazip arayan arkadaşlar beş ve dokuzu da ilave etsinler derim. Hepinize bol şanslar. Görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.